Arkadaşlar merhaba, şu anda Burj Al Arab sahilindeyiz. Buraya benim ikinci gelişim. İnşallah bir dahaki gelişimizde organizasyondan çok daha fazla kişiyle gelmek istiyorum. Çünkü her etkinlikte olduğu gibi burada da e, neden daha fazla kişi, neden daha fazla organizasyonumdan arkadaşımla buraya gelmedimin burukluğunu yaşıyorum. E, burada gerçekten çok keyifli anlar yaşıyoruz. Herkes bu anları ölümsüzleştirmeye çalışıyor. Mesela örnek olarak Rıdvan Derikli'leri göstereyim. Bu hepimizin çok beğendiği havada zıplamalı pozlar böyle çekiyorlar. Ee, her şeyin bir kamera arkası var. Şaka bir yana seneye inşallah Singapur olacak ama Sing- Singapur'la birlikte hedefiniz bundan sonraki hiçbir yurt dışı promosyonunu kaçırmamak olsun. Yurt dışı tatilleri gerçekten normal tatillere göre çok daha fazla keyif veriyor insana. Çok daha fazla özgür hissediyorsunuz kendinizi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Seneye Singapur'da görüşmek üzere.